Çoğumuzun bilmediği altı psikolojik gerçek. bir. Birisine yirmi saniyeden fazla sarıldığınızda beyinde sosyal bağlanmadan sorumlu oksitosin hormonu salgılanıyor. Böylece bu kişinin size daha fazla güvenmesini sağlıyorsunuz. Bak çok güzel bir çalışma bu. Eşinin yeniden kalbini kazanmak istiyorsan sarıl ona. Çocuğunla aranı düzeltmek istiyorsan sarıl ona. Birinin size güvenmesini istiyorsanız sarılın ona. yirmi saniyeden az olmamalı. İlginç bir çalışma, haberiniz olsun. iki. Bir şarkının en sevdiğiniz şarkı olmasının sebebi ne? Onu hayatınızda yaşadığınız duygusal bir anla eşleştirmenizden kaynaklanıyor. Onun için bu parça beni anlatıyor. Neden anlatıyor? O yaşadığın anıdan dolayı anlatıyor. Havaalanlarına girdiğimde Manuş Baba'nın Gitme parçası. Gitme, gidersen unutursun gibi bir parçası var. Ee, her girdiğim havaalanında o parça hemen aklıma gelir. Hemen hüzünlenirim. Neden? Havaalanındayım, oturuyorum, bir mesaj geliyor. Kimden? Eşimden. Ve gönderdiği parça bu parça. Ve onun yanında olmak istiyorum. O duyguyla o parça ne oldu? Birleşti. Unutulmaz bir hale geldi benim için. Herkesin hayatında onun yaşadığı duygularla örtüşen bir şarkı var mıdır? Vardır. Sizlerde neler var? Merak ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. üç. İnsanlar fiziksel açıdan yorgun olduklarında dürüst olmaya daha meyillidirler. Bu yüzden gece geç saatlerde yapılan konuşmalarda bak itiraflar daha sık olur. Onun için bir şey itiraf ettirmek mi istiyorsun eşine? Gece geç saate kadar bırakma onu. Konuşun, konuşun, konuşun. Ondan sonra ağzından almak istediğin neler varsa sor. Hemen dökülecek. Neden? O yorgunlukla beraber beyin bir şeyleri saklamayı ihmal ediyor artık. Enteresan bir bilgi. Haberiniz olsun. dört. Mutsuz olduğunuzda yüzünüzde sahte bir gülümseme olsa bile, bak gerçek değil, sahte gülümseme. Böyle bir gülümseme olsa bile bu gülümseme sizin kendinizi iyi hissetmenize yardımcı oluyor ve bu sayede mutlu olmanıza katkı sağlıyor. Yapılan çalışmalar şunu gösteriyor. Davranışlarınızı değiştirirseniz duygularınız değişiyor. Onun için mutsuzum, gülmek canım istemiyor. Gül. Gülmeye başladığın anda mutluluk hormonları salgılanmaya ve mutlu olmaya da başlıyorsun. Allah Allah. Enteresan mı? Enteresan. beş. İnsanların yüzde onu sırf kendilerine özgüvenleri olmadıkları için ve kendini iyi hissetme adına diğer insanları aşağılıyorlar. Aa, acı mı? Acı. Gerçek mi? Gerçek. Ve özgüvenle ilgili videolar çekiyorum. Neden? Çünkü özgüvensiz insanların aynı zamanda kendinden memnun olmadığı, kendini sevmediği için maalesef çevresindeki insanlara da sevgisizlik aşıladığını görüyordum ben. Bu araştırma bunun da ne kadar doğru olduğunu gösteriyor. altı. Reddedilmek beyin tarafından fiziksel bir acı olarak algılanıyor.
Reddedilmek insanları aşağılanmış, rezil olmuş, istenmeyen, kabul edilmeyen bir varlıkmış gibi hissetmesini sağlıyor. Yapılan çalışmalar da zaten bunun ciddi anlamda acı verici bir şey olduğunu ortaya koymuş. Onun için elimizden geldiğince kimseyi reddetmemeye çalışalım, herkese destek olmaya çalışalım. Önemli mi? Önemli. Videomu beğendiyseniz WhatsApp'tan dostlarınızla paylaşın. Zaten bunu yapıyorsunuz. YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil var, zile de tıklayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.